Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Slendrina I Am Tame School oynayacağız arkadaşlar. Geç. Neyse arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Okullar açılıyor. <laughs> 3 gün kaldı, ben hala ödevlerimi bitirmedim. <laughs> Şaka yaptım. Oha, bu ne amına, bir kat üst kat çıkmış lan. Lan oğlum, tek bunda Slendrina var değil mi? Yoksa ben koy kivi oldum. Kapı açılışa bakalım, bizim köydeki kapı lan bu. Bu ne? Bence okul hayattaki... Şaka yaptım. Bu video öğretmenim izlemesin. <laughs> Şaka yaptım. Aa, bu ne? Anahtar. Ver. Bir de bundan nereye açacağım? Selamünaleyküm abi. Benim amacım ne şu anda? Oyunu da... <gasps> O kimdi lan az önce? Baba. Aa, Allah Allah, dur. Neler bulacağım ki buradan? Anahtar mı? Yoksa başka bir şey mi? Sinir oluyorum ya. Bakın burada böyle öğrenciler oturuyor böyle de hepinize selamun aleyküm. Açın defterleri sözlü yapacağız diyorsunuz. Açın sözlü defter. Aman anladınız siz ne demek istediğimi. Kusura bakmayın, sesim götümden çıkıyor ama olacak, yapacak bir şey yok. Oha, tahta devrilmiş. Bunu kim yapmış? Hazır kimse yokken burada tahtayı mı olsa? Yok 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 yok. Ne oluyor orada pompacı Muhammed olsun mu? Hiçbir şey olmuyor. Allah'ım yarabbim, korktum ya. Ada bakalım da pompacı Muhammed tövbe. Burayı açtık. <gasps> Babaanne, babaanne, Allah belanı versin, bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. Bakmayacağım. Oha, bu ne amına, ben Hades'ten mi geliyorum? Tövbe tövbe. Aç. Bu ne lan? Ah! Ana! Lan! Sıraya anahtar bırakmışlar. Alayım bari, beleş ya. Valla ben beleş gördüm mü direkt alırım ben onu ya. Ne yapayım? Bu oyun da beleş mesela. <laughs> Şaka yaptım oyun abi. Oyun abi ne oğlum ya? Oyuna abi diyorum ya. Benim de beynim karıştı. Neyse, bak bakayım şu sıralara. Oğlum sanki ben de şey, aklıma şey geldi. Neyse boş verin. Oha, tahtaya bakalım. O kadar matematik sorusu yazmışlar ki tahta bile hayattan bıkmış. <gasps> Senden bahsetmedim. Sen bana niye kızıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar birkaç gündür müsait olamadım. Kusura bakmayınız. Geri geldim, videolar devam. <laughs> O ne lan, orada sandalye var. Bak bu sandalye varsa o kötü bir şey olmadı lan. Niye? Lan filmlerde hep sandalye bir şey olunca, sandalyeye dokununca genellikle böyle kötü kötü şeyler olurdu. Kapıyı ben örtmedim vallahi. Kim örttü lan kapıyı? Tamam, oralara baktık. Aşağı kata ineyim, üst kata çıkacağım. <laughs> Bu ne? <gasps> Abi abi bokunu yerim abi. Tamam, üst kattayız şimdi. Oyun bu kadar mıymış lan? Ana. Bakın erkeklerin tuvaleti böyle oluyormuş işte. O yüzden sizi hocalarınız tuvalete göndermiyor işte. Anlayın anlayın. Şaka yapıyorum burada. <laughs> Tövbe tövbe. Bu kızlar tuvalet olması gerekmiyor mu ya? Böyle rujlar var ya. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım. Bak lütfen ciddiye almayın. <clears throat> Bu ne? Oğlum evdeki ana lan bu bizim evdeki ışık değil mi? Bu ne lan? Kantin mi bura? Abi ne? Ayıcık. Ayıcık ayıcık. Ayıcık. Ayıcık elimde. Ne var? Ne oluyor lan? Ayıcık benim elimde. Granny mi gelecek şimdi? <laughs> Hepimizin oturduğu yemekhane. Abi ne? Bir şey aldım. Sakız mı lan bu? Oğlum bilmediğim yerle. Ana canım doldu onu alınca. Yuppi yuppi. Neyse devam. Bu ayıcığı ne yapacağım? Götüme mi sokacağım herhalde? Yani öyle yapamam herhalde. Abi ne? Bundan mı bulacakmışım? He. Baştan öyle desenize ya. Ben de beynim gitti iyice. Sanki <gasps> ya canıma baksana abi, sömürdü canımı ya. Ne oluyor kız? Hastaları tecavüz. <laughs> Şaka şaka. Bu ne lan? Aa can. Nerede Slendrina koydun mu? Aa ampul. Tamam. Bunlardan 8 tane bulacakmışız. Kaç dakika? Kaç dakika? Oo 5 dakika. Oha aman. 5 dakika ne yaptım be ya? Arkadaşlar eğer okulunuzun diğer üst katına çıkarsanız sorun yok. Eğer bir üst kata çıkarsanız da o zaman boku yediniz. Ama ben öyle yapacağım işte. <laughs> Çünkü neden olmasın? Oğlum okul kaç katlı amına okul. Öyle lan.
Ne yapacağım ben? Kapıya da gidip. <laughs> Şaka yap. <gasps> Şaka yap. Değil mi, tamam. Oğlum o neydi lan öyle? Bu biraz daha mı büyümüş, bana mı öyle geliyor? Ya biraz daha boy vermiş lan bu. Harbi ha, biraz daha boy vermiş. Tamam, en aşağı kata iniyoruz şimdi. Ama abi çok karanlık, korkuyorum ya. Düşünsenize siz böyle bir okulda kalıyorsunuz. Allah korusun ben böyle bir okulda kalsam. Beni gidin atın buralarda. Komik espri yaptım. Niye gülmediniz? Açmasa mıydım keşke ya, ne dersin? <laughs> Bu ne oğlum? Ne yapacağım ben burada? 8 diyor. Bunları oraya mı takacakmışım? Bu ne? Aa bak burada bir tane daha var. <gasps> Allah senin belanı versin. Oh. Oh dedim ama aşağıda da bir tarihi eser bıraktım. <laughs> Hangi tarihi eser bilin bakalım. <laughs> Bu ne? Teddy'yi fırına atayım. Şaka lan şaka. Güldü. Çok komikti aynen. Tamam devam edelim de ben ne yapacağım oğlum bu kocaman okulda lan? Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Tek ben varım okulda amına. Herkes dersten kaytarmış gitmiş okulda. Tek ben varım lan buralarda. Neden? İşte yalnızlığın belirtisi. Herkes benden kaçıyor ama tek canavar beni kovalıyor. Yak yak. Oğlum buralar ne lan böyle? Hiç gizli, hiç... Ana yerde bir şey yok. <gasps> Ne oluyor, tövbe tövbe. Lan. Oh be, ne oldu lan öyle? Ya tamam, bunların altında bir şey yok değil mi? Ya bu Teddy'yi aldım da ben, bu beni mi koruyacak anlamadım ki. Teddy elimde bak dolaşıyorum ben. Arkadaşlar siz bu oyunu biliyorsanız bana bir söyleseniz de, bu ne oğlum, elimde Teddy ile gidiyorum ben. Hiç kimse de bana karışmıyor. Bak buraya giriyorum, bir bok bulduğum yok. Hatta bulamıyorum daha doğrusu. Üst komşu var ya böyle dır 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 dır. En çok bizden ses yapıyor ya. Pardon, bizden en çok bizden. İşte anladınız siz ne demek. Aa bir tane daha ampul buldum. Bunlar ne? <gasps> Ya Allah senin belanı versin oyun ya. Senin ananı. Oha beni öptü amına. <laughs> Game over.
İşte bakın bu videoyu aslında bak bu sahneyi çekin, lazım olur. Bak size normalde okulda öğretmeniniz tembelsin der. Öyle der. Tembelsin der. Aileniz size çalışkansız, böyle tembel, ezik falan der. Ta işte öyle der. Ondan sonra da siz de der, siz de o sırada siz oyunlar der ki kazandın. Harika der böyle. Oyunlar size böyle harika der. Muhteşem der. İşte o zaman yalnız olduğunuzu anlıyorsunuz. Oğlum buralarda hep bir şey yok mu ya? Abi videoda 15 tane bildirim. <gasps> Gel aşkım. Oğlum nereye kayboldu lan bu? Tövbe estağfurullah. Neyse Allah'tan iki tane şey bulduk. Hemen hızlıca başlıyoruz. Oyunun sesi de yok telif yemeyeyim diye. <laughs> Aç bakayım kapıyı. Ya kapı açılışı 25. Abi ne? Can. Ve lazım olur belki. Sıralara iyi bakıyorum da ne ölür ne ölmez, belki oralarda fener falan buluruz. İyi olur yani. Arkadaşlar eğer bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız ikincisini de çekerim yani. Siz isterseniz de ben yapmam mı ya? Yaparım tabii ki. Yine <laughs> nefesim gitti amına. Tamam geri geldim. Abi ne? Oha buraya şey can yeri atmışlar. Alayım bari. Beleş ya zaten. <laughs> Kaç dakika oldu? 11 dakika. Tamam biraz sonra. Tamam 13 dakika. Buraya bakayım. Aa o ne? Anahtar. Ver. Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim. Aç. Aa ampul çıktı. Bu ampul mü? Ampul mü bulacağız? Yoksa elektrik şeyi mi? Zırtı olur ya işte zırt pırt. Elektrik. İşte anladınız siz ne demek istediğimi. Arkadaşlar artık Pikachu videolara gelmeyecekmiş. Ve o işi bıraktı artık Pikachu, yani artık bitti. O sırada Pikachu'yu sevenler. Şaka yaptım. Kapıyı örttüm, suratına kapattım. Yani burada da sigma sıkım şaka yaptım. Orası kilitli, bir anahtar bulalım.
Üstte şey var değil mi? Evet. Oğlum korkuyorum ama bana niye böyle oyunlar öneriyorsunuz ya? Şaka yaptım, ben kendim buluyorum oynuyorum ama. Koş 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 koş, aşağı aşağı aşağı. Allah belanı, bu da kilitli. Her yer kilitli. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar siz eğer yorumlara bana yazın bu nasıl oynanılıyor. Ben biraz mal olduğum için bilemiyorum bu nasıl oynandığını. Ya ne yapayım oğlum ya, ne yapayım ne yapayım. Şunu gör, şu var ya bak, şu bak şunun ucu var ya. Öyle mi? O kötü yorum yapanlara girsin. Lay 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 lay. Oğlum kafamdan bak mesela şu kapının kolu var ya bak minik. O da kötü yorum yapanların götüne girsin. <laughs> Kötü yorum yapanları iki defa geçirdim ha. <laughs> Yani abi ne yapacağım ya? Abi oyunda hiçbir bok bulamadım ya. Arkadaşlar siz eğer bu oyunu biliyorsanız yorumlara yazın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz Müslüman kardeşlerim. İşte imanlı.